Suriye'nin kuzeyindeki terör tehdidini ortadan kaldırmak için Mehmetçik geri sayımı sürdürüyor. Hainlerin yuvalandığı Münbiç bölgesine yönelik olası harekatın son hazırlıkları tamamlanıyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin olası Münbiç harekatıyla terör örgütü işgalindeki çok sayıda köy kurtarılmış olacak. P K K Y P G'nin özellikle gece saatlerinde saldırı düzenlemek için bulunduğu kritik noktalardan biri de Münbiç'e bağlı Seyyade Köyü. T R T Haber ekibi o köyü yaklaşık bir buçuk kilometre uzaklıktaki Suriye Milli Ordusu mevzilerinden görüntüledi.
Suriye Milli Ordusu'nun kontrolündeki Şuayip köyündeyiz. Bulunduğumuz mevzi terör örgütü P K K Y P G'nin yuvalandığı Münbiç'e bağlı Seyyade köyüne yaklaşık bir buçuk kilometre mesafede. Olası bir harekat için Milli Ordu burada da tüm noktalarda da hazır bekliyor.
Münbiç'in batısındaki köy, terör örgütünün işgali sonrası siviller tarafından büyük oranda terk edilmiş durumda. Köyde örgüte ait mevzi ve araçlar dikkat çekiyor. Yüksek noktalarda ise örgütün kazdığı tüneller bulunuyor. Suriye Milli Ordusu ise gözünü o köyden ayırmıyor. Zaman zaman köyden açılan ateşe misliyle karşılık veriliyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bölgeye yönelik harekatı sonrası sivillerin işgal edilen köylerine yeniden dönmesi bekleniyor.